Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yaz aylarının sevilen dizisi Çift Kişilik Oda'dan son kamera arkası paylaşımları yayınlıyoruz. Maalesef dizimiz final kararı aldı. Reyting düşüklüğü nedeniyle dizi erken final yapacak ve tabii oyuncularımızın veda paylaşımları gelmeye başladı bile. İşte arkadaşlar, sizler için Çift Kişilik Oda setinden özel kamera arkası paylaşımlar, yepyeni görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Herkes heyecanla final bölümü bekliyor. Bakalım nasıl bir final olacak. Eğer sizler de dizinin son kamera arkası görüntülerini görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.